Arkadaşlar bugün hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte trans yapacağız. Açmaya çalışacağız. Bu arada dün Lego kutu açtım. Ya çok güzel arkadaşlar. Üzüldünüz mü? Yani bilmiyorum. Ece'lere katılamadık. O videomu izlemişsinizdir umarım. Çünkü Ece'lere katılmak benim en baş hayalimdi yine. Ama yapamadık. Şu fiyatı azaltırlarsa katılma ücretini, yani elmas ücretini, yani kupa ücretini birazcık azaltsanız gelebiliriz. Hep herkes gelir. Bak sıfır kupa yapın lütfen şunu. Yoksa bak kendi kulübümü kurarım bak. Bak kendi kulübümü kurarım. Kuruyorum lan. Kuruyorum, bana ne? Arkadaşlar isteyen kişi gelebilir. Ben de bunu 2000 kupa yapıyoruz. 2000 kupalı kişiler gelebiliyor. Kulübümüzün adını söylüyorum. Osimhen. Yazdık.
Yumurta mı kırayım?
Yok, patates. Bugün ne güzel patates yaptım ben, biliyor musun böyle?
Nerede?
Normal yapak mı?
Nerede?
Fırında.
Fırında mı?
Patates yumurta yok.
Ha, patates ben de bir kere yaptım, hatırlamıyor musun?
Yapmam öyle. Peki.
Bilmiyorum ki ben onu.
Şimdi ses çıkartamazsınız işte. Normal videodayım. Arkadaşlar kazandık bu arada. Annem bir şey dedi. Allah ya. Bana sürpriz olacak çünkü. O yüzden hemencik oyundan çıkıyor. Elmas kapmaca Dynamite alayım. Dynamite, Dynamite. Elmas kapmacada gene iyi gider. Gene. Yeni aldım. Sonra yeni gelirse şeyi seçerim. Dynamite'ı.
Senin ağzına tüküreyim çocuk. Ne seçmiyorsan seçme ağzına. Arkadaşlar bu arada yeni arkadaşlarımız geliyor. Az kaldı. Katıl butonumuz inşallah gelir ya. Arda Güler. Arda Güler özetimiz gelsin mi? Ha, arkadaşlar gelsin mi? Bir dakika. Hı. Başlıyoruz. Kardeşimin sesi geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, düşmüştür yine. O hep ağlıyor. Arkadaşlar şu çocuk da baby kurtarır artık. Hep ağlıyor bu. Ama yine de çok seviyorum. Abiler kardeşlerinin en çok seven şeyi. Aa, öldürdük. Ah be. Arkadaşlar Dynamike, Frank ve Edgar ve Clancy olduğunda herkesin işi zorlanıyor. El Primo da en baş karakterlerden biri, en iyi karakterlerden biri sayılır. Diye biliyorum arkadaşlar. Biliyorum yani. Diye biliyorum. Bilmiyorum yani. Belki öyle olabilir. Öyledir. Allah bilir. En iyi karakterler... Arkadaşlar en sevdiğiniz karakterlerden ne? Bunu yorumlara yazın. Benimkisi Edgar. Bir de Clancy. Mo'yla hiç oynamıyor. Ya abi o Frank'in titremesi lazım ya. Ölme. Ölecek. Ölecek, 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 ölecek. Aa, öldürdüm. Hadi şunu öldür. Öldür onu. Hayır.
Anneme marul verin Beka.
Ağzına edeyim senin ya.
Anneme.
Ne oldu ya? Gidiyor ölüyor kendi. Kendi mi istedin kanka ölmek? Ne oldu?
Sus babası
Oha. Ne oldu?
Ya şunu alır mısınız?
Kaç tane? Arkadaşlar kulübümüze isteyen kişi, istemeyen kişi gelebilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sonsuz kişi gelebilir. Şu kulüpte olsun 30 kişi olak. Aile olak. Başkanım ben. Birine başkan yardımcısı yapacağım. Kim gelirse, ilk kim gelirse ona başkan yapacağım. Başladık arkadaşlar.
Ah be, Nita'yı seçtim.
Nereye gidiyorsun ya?
Arkadaşlar yanlışlıkla Nita'yı seçtim. Kusuruma bakmayın ya. Allah'ım ya. <laughs> Ya başlama işte ya. Aa, hayır. Hiç sevmiyorum ya. Boz karakter seçtim. Altında don var bunun. Ya giriyor ya. Ya girme. Rezil oldu. Arkadaşlar bu arada Nita'yı yanlışlıkla seçtim. Allah'ım. Aa. Ay koş hadi. Nita'yla da iyi oynadım ama. Nita kötü değildir be. Koş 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 koş. Egala geçeyim.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Yavaş koş.
Hoppa. Oba. Ah be. Yenildik arkadaşlar. Kesin. <clears throat> Ama üzülmek yok. Fenerli mi bu? Adamsın ya. Fenerlilere yer yok. Yendik 3-0. 3-1. Hakkımızı yeseniz bile sizi biz yeneriz. Aslan parçasıyız biz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum ya. Arkadaşlar biliyor musunuz Roblox kaçırabilir. Bir yerde daha kapanmış arkadaşlar ya. Bereket Japonya'da kapanmadı. Japonya'da kapansa Roblox için bu son olur. Oradan da iletişim sağlıyorlar. Onlara göre bir tane Roblox var da. Onlar işlerini halledeyim. Bakın rozet aldım. Yine rozet ya. 500'lük görevi tamamladık. Bu. Geldi iyi. Gel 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 gel, yolla babana, yolla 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 babana, yolla babana. Arkadaşlar. <laughs> Roblox'um açılmıyor ya. Ağlayacağım ya. Arkadaşlar siz söyleyin lütfen. Kim bana söyleyecek şimdi? Roblox'ta heyecanlıklar yaşanıyor. Kim bana söyleyecek bunu? Ben Roblox için her şeyi merak ediyorum.
Ah be. Arkadaşlar hiçbir şey vermiyor ya. Küstüm. Kim gelecek bu kulübe arkadaşlar? Yarın yarın. Yarın yarın. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Muslera Fenerbahçe'ye rakip çekerse böyle. Arkadaşlar burayı keselim. Bu ne? Onun normalini ne yapıyor? Şimdi Muslera Beşiktaş ve Beşiktaş Icardi'yi sus hareketi yapıyor. Muslera o zaman da Muslera. Bunu Muslera görünmeyecek.